Bugün tam yüz yaşındasın. Çocuk yaşlı herkesi kucaklarsın. Ülkemden parlayan bir yıldızsın. Şanlı bayrağım seninle dalgalansın. Umutsuz olmayın gelecek yarınlara. Bizler dönüşüyoruz tohumdan fidanlara. Unutma, içimizdeki güç kanımızda. Atatürk'ten armağansın biz çocuklara. Memleketimden başlayan bu kutlu bayram yayıldı tüm dünyaya. Herkes ona hayran. Çocuklar geliyor barış ve huzur için. Yaşasın çocuklar, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.